Aa, boğuluyorum. Anne, anne, Allah. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annem bana sürpriz yapmış. Nereye götüreceğini bilmiyorum. Sizler birlikte bakalım. Bir de bugün Ramazan'ın ilk günü. Ben tekne orucu tutuyorum.
Peki nasıl hissediyorsun kendini?
Bayılacağım gibi oluyorum. Böyle çok susadım. Birazcık zor olabiliyor.
Az kaldı. Hadi gidelim.
Arkadaşlar şimdi müzeye geldik. Her şey gerçekçi gibi. Bakın. Evet, bunlar ağaçlar. Gerçek gibi görünüyor arkadaşlar, değil mi? Güzel. O kadar güzel ki. Dayanamıyorum. Ne yiyeceğim?
Ne var burada?
Ay, ay yılan.
Kurbağa var.
Yılanı bir elleyebilir miyim? Sen elle.
Ama bu cam var arada bak. Gerçek değil ki bu yılanlar zaten.
Bakın bu akvaryum.
Burada ne yapıyorlar?
Sadece evet.
Balıkları tanıtıyorlar burada.
Hayır.
Evet bak orada balıkların isimleri yazıyor ekranda.
Bak baş başaklı su civa çeni.
Civan perçemi. Gezelim gel. Burada ne varmış? Gel buraya bak.
Bak bir de. Arkadaşlar bakın kaplumbağa. Gerçekçi gibi. Bir de mağaraya bakın.
Sen bu tarafa bak.
Ay, oh my god. Bu ne?
Bu yumurtası.
Ay, ay denizde şu an yüzdüğümü hayal ediyorum.
Aşağı doğru uzat elini. Evet uç uç uç.
Nasıl
Sağa dön, sağa dön. Sağa dön. Evet. Seni görsün kamera. Evet aşağı gidiyor, aşağı gidiyor. Dön. Düşüyor, düşüyor. Yukarı çık.
Ben spor gibi.
Evet. Eğlenceli mi?
Evet ama anne.
Yorucu ama değil mi?
Evet anne elle. Nasıl yapıyorlar?
Çok yaklaşma, kamera seni görmüyor. Uzaklaş biraz. Evet, şu an görüyor.
Ay, yeter.
O da durdu.
Gideceğim ben.
Gidelim mi?
Arkadaşlar bu sırtlan. Şurada adı yazıyor.
Evet, yan tarafa geçelim.
Arkadaşlar burada fok balığı.
Aa, boğuluyorum.
Buradan bir örümcek geliyor. Başka. <laughs>
Korkuyorum.
Gel.
Allah'ım yarabbim ya sana. Korkuyorum, gitmeyeceğim.
Korkma.
Ay. Ay gitmek. <laughs>
Hadi gel. Gelebilirsin bence. <laughs> Hangi bölgede yaşıyoruz?
Akdeniz.
Hangi şehirdeyiz? Bulabilir misin buradan?
Evet.
Sana yakın bir yerlerde. Evet. Orası Mersin.
Ana, Anamur.
Anamur. Biz buradayız. Adana'dayız.
A, B, A, M, A, Adena.
Evet. <laughs> Hadi gezelim. Burada neler varmış?
Lan.
Burada yine yılanlar var.
Ya ben buradan korktum.
Bu kara yılan.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Kedi gözlü yılan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de
Çukurbaş yılan.
Arkadaşlar bir de e, te- telefondan diyorlar ki e, çocuklar korkabilir.
Evet.
Ben korktum ya. Bak işte buraya yaklaşmayalım anne.
Neden?
Ben böcekleri sevmem.
Bunlar yengeç.
Ne?
Çok güzel değiller mi?
Ha yengeç.
Evet.
Hayal, hayalet yengeç. Hayalet yengeç ne?
Evet. O hayalet yengeç küçük olanlar.
Mavi yengeç. Bu mavi yengeç.
Mavi yengeç de bunlar. Gezelim bakalım. Bunlar farklı farklı ağaçlar. Sen bunlardan bir tanesine dokunacaksın ve nasıl büyüdüğünü izleyeceğiz ve hangi ağacın olduğunu göreceğiz. Yanlarında düğmeleri var.
Şimdi dokundum.
Dokun bakalım.
Aşağı.
Tamam, dur bakalım. Evet. Ağaç oluyor şu an. Bakalım ne ağacı seçmişsin?
Ya.
Ne ağacı seçtin sence?
Bilmiyorum.
Orada ne yazıyor bak.
Limon.
Evet, limon ağacı. Buna bakalım bence. Bunu ben tahmin edebiliyorum.
Ne?
Bas bakalım. Çıktığı zaman hemen söyle.
Al, e, po, pile.
Halep çamı. Hadi gidelim buradan.
Arkadaşlar bundan korkmuyorum çünkü bunlar hep çiçek.
Bence geçmeliyiz içeri.
Hayır.
Çok güzel görünüyor.
Hayır, hayır, hayır. Anne nasıl geçiyorsun? Hayır.
Karşıya bakar mısın?
Ama korkuyorum.
Gel geçelim.
Hayır.
Bence geçebiliriz. Çok güzel. Bak. Çekeyim mi seni?
Hayır.
Seslere bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, çok güzel.
Anne neden yürüyemiyorum bu camlardan biliyor musun?
Neden?
Böyle.
Dalgalı gösteriyor seni.
Evet. Başım dönüyor. Ben senin yanında duracağım.
<laughs> Neden benim yanımda yürüyorsun ama ben seni video çekmek istiyorum. Buradan bir şey geliyor. Bakalım ne bu? <laughs> Korkuyor musun gerçekten?
Benim benim korkuyorum.
Ama çok güzel, bakar mısın?
Beş. Bunlardan korkuyorum. Şu resimlerden şu.
Ama biliyorsun bunların resim olduğunu. Bir şey geliyor. Ne geliyor? Şimşek çakıyor. Buradan bir şey geliyor.
Anne arkana bak. Anne, anne bak. Bu ne?
Evet.
Küçük bir şey. Arkadaşlar bundan korkmuyorum. Korkmuyorum. Anne, anne. Allah'ım. Hep de aynı şeyler ya.
Evet.
Ama oraya gidemiyorum çünkü orada bir şey var.
Neden?
Cam. Bu ne?
Bundan mı korktun?
Evet.
Ayağının altındalar şu an. Hadi gidelim mi buradan?
Gidelim ya. Korkucu.
Beğendin mi?
He, e, şu yandakiler olmasaydı korkmazdım.
Çıkalım.
Gidiyorum vallahi. Evet arkadaşlar, şimdi ormana geldik. Gerçek gibi değil mi?
Ne ağacıymış bu?
Bağcı abi ay gök.
Göknar. Göknar ağacı. Şöyle yürüyelim.
Neden kesmişler ağaç?
Lübnan sediri.
Ya çok yazık ağaçlara.
Ama burası müze olduğu için.
Ay. Kızılçam. Ama bunun adı Kızılçam.
Evet, altta yazıyor hepsinin ismi.
Bunun adı neymiş? Halep, Halep çamı. Halep çamı.
Evet. Çam ağaçları bunlar.
Halep çamı mı?
Kızım bu boz ayı.
Ben Türkçe istiyorum.
Hı.
Boz ayı. Şuna bakayım.
Görünmüyor ışıklarda.
Yaban, yaban domuz. Yaban domuzu. Şuna bakacağım.
Bu yine gelincik.
Ana, şuna bakacağım ben.
Gelincikleri çok sevdim ben. Bak. İkinci sıradakini okuyacaksın.
Altı çakal. Arkadaşlar ezan okundu. Duyuyorsunuz.
Senin için iftar vakti. <laughs> Çok mu mutlu oldun? Zor mu geçti senin için?
Evet.
Çok mu zor geçti?
Çok değil aslında.
O zaman bir dahaki ezana kadar oruç tut.
Hayır.
Olmaz mı? <laughs> Ne istiyorsun şu an?
Su.
Tamam, o zaman senin için iftar saati. <laughs>
Bu.
Turna kuşu. Aşağı biraz. Sağ tarafa dön. Evet, şu anda sen turna kuşu oldun. Yükselmek için bu hareketi yapıyoruz. Evet, aferin. Biraz daha yukarı doğru. O aşağı.
Aşağı inmek istiyorum.
Yürümek mi istiyorsun?
Evet.
Ama uçuyor. Yürümez bence. Hayır, yürümez. Yukarıya doğru çıkmak için ne yapman gerekiyor? Havaya çık biraz. Karşında güneş, en çok istediğin.
Güneşe gideceğim.
Evet, bak doğru gidiyorsun şu anda. Ters dön. Ters dön. Bana doğru dön. Evet, bak şu an oluyor. Kanat çırp, bol bol kanat çırp.
Evet, evet. Evet.
Burayı görmek istiyordun, gel. Bakalım burada neler varmış.
Anne, ben hiç yukarıyı görmemişim.
Evet, burada kuşlar var. Flamingo. Burada olan sarı kertenkele.
Sar, sarı kertenkele.
Bunlar yok. Burada bir yılanımız var. Gri balıkçıl.
Arkadaşlar buraya gelmek isterseniz burası Adana'da. Şimdi gidelim başka bir yerlere bakalım artık.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Gittiğimiz yer hakkında ne düşünüyorsun?
Beğendim hem de korktum.
Neyden korktun mesela?
O yer şeyinden böcekler vardı ya. Har, a, yukarıya gidince ama alıştım yukarı, böcek aşağıdaki böceklere.
Evet. Evet. Beğendin peki?
Çok değil.
Ama bilgilendin değil mi? İftara çok az bir zaman kaldı. üç dört dakika kaldı. Nasıl hissediyorsun kendini? Nasıl geçti orucun?
Güzel. Güzel.
Çok acıktın mı?
Evet.
Birazdan yiyeceksin yemeğini. Peki devam etmek istiyor musun oruca?
Yarın devam edeceğim.
Tamam. Sadece tatil günlerinde tutacaksın o zaman.
Evet. Herkese iyi Ramazanlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Civcik civcik.